Ee çocuklar, biz öğreniyoruz, farkında mısınız? Çalışıyoruz ve öğreniyoruz. E sesini öğrendik, I sesini öğrendik, L kelimesini öğrendik, L kelimesini öğrendik, elle kelimesini de öğrendik. Hatta resimli yazı yazarak gülle yazmayı bile öğrendik ya. Siz değiştirebilirsiniz. Gülle yazısını yazdık, siz başka resim yaparak L kelime hecesiyle farklı şeyler yaparsınız. Bugün de yeni bir ses öğreneceğiz. Bu sesi öğrenmeden önce şarkısını bir dinleyelim. Ne dersiniz? Hazır mısınız?
Ay, aslan, arı. Ayla başlayan bir kelime söyle bana. Ayla başlayan bir kelime söyle bana. A, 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 Ay, ay, ayla başlar, ay, ayla başlar, ay, ayla başlar, ayla başlar, a. Ayla başlayan bir kelime söyle bana. Ayla başlayan bir kelime söyle bana. A, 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 arı. Arı, ayla başlar, arı, ayla başlar, arı, ayla başlar, ayla başlar, a. Ayla başlayan bir kelime söyle bana. Ayla başlayan bir kelime söyle bana. A, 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 A. Aslan, aslan, ayla başlar, aslan, ayla başlar, aslan, ayla başlar, ayla başlar, a. Ayla başlayan bir kelime söyle bana. Ayla başlayan bir kelime söyle bana. A, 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 A. Araba.
Evet çocuklar, A sesini hep biz biliyoruz. A, ağzımız açık kalıyor A derken, ha bak. A derken ağzımız açık kalıyor. Ee, okurken buna dikkat edelim. Ee, A sesiyle neler yazabiliriz? A sesini nasıl yazarız? Bunu öğrenelim. Önce büyük A'yı nasıl yazarız? Onu öğrenelim. Önce bunu dik yazmıyoruz bak. Yukarıdan başlıyoruz. Bir, Yazdık mı? İlk bir çizgi yazdık. Sonra iki. Sonra alttan birleştirdik. A yazdık. Büyük A yazdık. Bir daha yazayım. Bu kez de kırmızıyla yazalım bakalım. Bir, iki, üç. Çocuklar, yazarken şuna dikkat ediyoruz. Yazımızın yazma yönü var. Önce bir, yukarıdan, yukarıdan aşağı iki, sonra soldan sağa doğru üçü yazıyoruz. Sonra bir A daha yazayım. Sonra küçük A'yı yazmayı öğreneceğiz. Bir, yazmadık o. Bir. Evet, bir, iki, üç. Ne yazdık çocuklar? A, A, A yazdık. Arı derken A, ayı derken A, ağaç derken A, ahtapot derken A, elma derken A var. Çok kullanıyoruz A sesini biz. En çok kullandığımız sesler. Şimdi bir de küçük A'yı yazmayı öğrenelim. Küçük A'yı da şöyle yazıyoruz. Bakın yukarıdan başlıyoruz. Bir, yuvarlak yaptık. Yukarıdan aşağı iki. Tekrar yazıyoruz. Bir, iki. Bir, iki. Bir, iki. Ne yazdık? A, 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 A yazdık. A yazmayı öğrendik. Ben sizden şunu istiyorum. Şimdi defterimize gerekli olan yerlere, işaretli olan yerlere bir, iki üç sıra A sesi büyük A, iki üç sırada küçük A yazmanızı istiyorum. Bunları yazdıktan sonra dersimize devam edeceğiz. Ben sizi bekliyorum ha. A, A, bir, iki, üç, A, bir, iki, üç, A, bir, iki, üç, A. Evet, A sesini üç hamlede yazdık.
A.
Yazılarımız bitti mi? Bence bitmiştir. Bugün A sesiyle öğrendiğimiz sesleri birleştirerek hangi heceleri ve kelimeleri yapacağız? Hadi öğrenelim beraber. Ben önce A yazıyorum. A. A yazmayı öğrendik değil mi hepimiz? Bence öğrenmişiz. Yanına bir de şunu yazıyorum, L yazıyorum. U. A ve L birleşirse ne oluyor? Al. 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 Bir şey verdiğimiz zaman hadi bu anahtarı al. Anahtarı al. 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 Hadi biraz al yazalım o zaman. Birleştirelim. Bir, iki, bir. Al. Bir, iki, bir. Al. Ne yazdık? Al, al, al. Al, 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 al. Peki bir de e, önce L yazarsak. Şimdi önce L yazalım. A yazıyorum. Ne oldu? Söyle söyle, duyuyorum. Evet, evet. La. Doğru söylüyorsun. La. Hadi bir daha la yazalım. La. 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 Peki. La'yı da yazdık. Ben şöyle yazsam. Çocuklar önce bir E yazayım. E yazdım. E yazdım. Şimdi de La yazayım bakın. La. Aa, bir kelime öğrendik. E, La. Ela. Var mı kardeşi, komşusu, e, akrabası Ela adında olan e, birisi var mı içinizde? Mutlaka vardır. Mutlaka çevremizde Ela isminde tanıdığımız birisi vardır. Ela bir göz rengidir aynı zamanda. Bir renk adıdır. Yeşille kahverengi arası bir renktir. Buna da Ela deriz. Hadi Ela yazalım. Ela, Ela. Bir daha yazıyorum Ela. E, La, Ela.
Şimdi ben sizden birer sıra al yazmanızı, birer sıra la yazmanızı, bir sırada ela yazmanızı istiyorum. Tamam? Ben bekliyorum sizi burada. Yazıyı tamamlayın lütfen. Çocuklar, ela yazmayı öğrendik. Peki, ben önce al yazıyorum. Al. Yanına bir de la yazıyorum. Allah. Hani elle vardı ya. E koyarsak o zaman buraya, buraya E yazarsak, buraya yazarsak elle oluyor. Ama A yazdığımızda Allah. Bir daha Allah yazalım. Allah. Bir daha yazalım. Allah. Şimdi ben sizinle resimli yazı yazmak istiyorum. Hazır mısınız? Bir tane yazıyorum. Hazır mıyız? Evet. Bunu hatırlıyoruz değil mi? Hadi bakalım kim okuyacak? Ben yazacağım. Aa, ne yazdım? Ela. Hadi ben bir resim yapayım ya. Ben güzel bir resim yapmak istiyorum. Ya ben resim yapmayı çok seviyorum çocuklar. Siz de seviyor musunuz? Yaptım bir tane resim daha. Aa, ne yapacağım acaba? Ben de, ben de bilmiyorum ne yapacağımı. Evet. Ne resmi yaptık acaba? Ben de bilmiyorum ne. Siz biliyor musunuz ne resmi yaptığımı? Evet, duyuyorum içinizden. Ee, bazı arkadaşlarımız hemen diyor çilek, çilek. Evet, çilek seven var mı içinizde? Herkes sever çileği ama çilek bazı arkadaşlarımıza dokunabilir. Fazla yemememiz gerekiyor çocuklar. Çileğimizi boyayayım ben iyice, pardon. Boyarken bir şey çıktı, problem çıktı, siliyorum. Çileğimizi boyuyorum çocuklar ben. Çileğimizi boyadım. Bu bir çilek. Hayır, ama çilek daha tam olmadı. Bakın çileğin üzerinde böyle böyle bu hafıza yaptı herhalde. Noktaları vardır çileğin üzerinde. Siyah noktacıkları vardır böyle. Onları da yaptık. Evet. Evet. Ne yazdık? Ela, çilek. Hadi bakalım. Al yazmayı öğrenmiştik. Aa, ela, çilek, al. Hadi bir kelime öğrendik bak. Ela, çilek, al. Okuyalım hep beraber. Ela, çilek, al. Bakın buraya bir tane nokta koydum çocuklar. Bu noktayı asla unutmuyoruz. Bir daha yazayım. Şimdi ela yazıyorum.
Ela. Evet. Şimdi Ela ne alsın bakalım? Bunun ne olduğunu biliyorsun değil mi? Ela. Çocuklar bu e, bizim bilgisayarımızda bir ufak arıza var. Ben aslında bir e, resim yapmak istemiştim. O resim de şu. Neye benziyor? Çok severiz. Sokaktan falan alırız bazen ama sokaktan almayalım, fırından alalım. Ben bir tane simit resmi yazdım. Ela simit al. Oldu mu çocuklar? Ela simit al, Ela çilek al. Evet. Sevgili çocuklar, şimdi önce metnimizi okuyacağız, sonra defterimize yazacağız. Ela, Ela elle lale al. Ela ele lale al. Ela elle lale elle. Elle lale elle. Elle ela elle. Ela lale elle al. Lale, lale iki lale al. Al lale al, iki lale al. Al al al, lale al. Evet, şimdi birlikte okuduk metini. Siz de tekrar bu metni okuyacaksınız. Sonra defterinize güzelce yazacaksınız çocuklar. Ben size güveniyorum. Hepinize kolay gelsin. Görüşmek üzere.